Herkese merhaba, selam olsun. Koç burcu dostlarımın tarot falına bakmak üzere kağıtlarımı karıyorum arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz Koç burçları? Umarım iyisinizdir. Hangi tarihe bakıyoruz? yirmi altı Nisan ile iki Mayıs iki bin yirmi bir tarihi arasındaki bir haftalık süreçte bakalım Koç burçlarını neler bekliyor? Şöyle ben kağıtlarımı kararken sizler de niyetlerinizi geçirin arkadaşlar. Kanalımıza abone olup da e, videomuzu beğenirseniz bize çok katkınız olur. E, herkese ulaşmış olur videomuz daha büyük kitleye. Ve bizler de e, sayımız arttıkça daha da çok video çekesimiz geliyor. <laughs> Gerçekten öyle. E, çünkü sizlerin desteğiyle bizler mutlu oluyoruz. Diyoruz ki bir emek harcıyoruz. Gerçekten de e, kıymetli dinleyicilerimiz bizleri dinliyorlar ve e, emeğimizin karşılığını alıyoruz şeklinde kendimizce yorumluyoruz arkadaşlar. Evet. Bakalım Koç burcunu bu hafta neler bekliyor? yedi tane kart seçeceğim arkadaşlar. Şöyle. Biraz şöyle kartlarımı dağıtmak istiyorum. Aynen bu şekilde. Evet. Sizlerin niyetini arkadaşlar yedi tane kartımı seçiyorum. Şöyle iki, şu kartı alayım. üç. Şöyle avucumun içerisindeki enerjiye göre alıyorum. Koç burcu yirmi altı Nisan ve iki Mayıs iki bin yirmi bir tarihleri arasında sizleri neler bekliyor? Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Hazır mısınız? Tamam. Hemen açıyorum. Şöyle Kılıç Kraliçesi, Kılıç Dörtlüsü, Kılıç Kralı, hmm, Kılıç Üçlüsü, Kupa Yedilisi, Değnek Kraliçesi ve Denge Kartı. Evet, şöyle kartlarımı şöyle bakın arkadaşlar. Hemen tekrardan kameramızı yerine koyalım. Evet, iş, kariyer, aşk e, anlamında bakalım Koç burcunu bu hafta neler bekliyor? Şöyle kartlarımı inceliyorum arkadaşlar. Öncelikle iş anlamında bakalım.
Arkadaşlar, e, Koç burcu dostlarım iş yerlerinde, iş yeri olanlar için ben bir e, önce bir yorumlayacağım. Sonra çalışanlar için, daha sonra ilişki, bekarlar, ilişkisi olanlar için de ayrı ayrı yorumlayacağım sizler için arkadaşlar. Evet, şimdi e, Koç burcu arkadaşlarım, e, esnaf veya iş yeri sahibi patronlar, herkes bizi dinliyor. Çok emek sarf etmişler işleri için, kurdukları iş için e, ve çok da sıkıntı yaşamışlar geçmişte arkadaşlar. Ara ara bu geçmişteki yaşadıkları sıkıntıları e, düşündüklerini görüyorum. Lakin kartlar bana şunu söylüyor. E, önümüzdeki dönemde biraz daha işlerinizin yoluna girmesi için birkaç hamlenin sizin yapmanız gerektiğini söylüyor. Yani kafanızda e, bir şey yapmak istiyorsanız işinizle ilgili onu yapın diyor gerçekten. E, burada hem kılıç kraliçesi hem kılıç kralı çıktı. Hem erkek dinleyen hem kadın dinleyen dinleyicilerim için e, şöyle diyor kartlar. Önümüzdeki dönemde de işinizle ilgili bir ortaklık konusunda karşınıza erkekler için bir kadın, kadınlar için bir erkek çıkabilir diyor. Bu çıkacak kişiler, kişilerle işler yapabilirsiniz. Sizlere bir teklif de sunabilir diyor. Ee, daha sonra işinizde e, büyürken size nasıl desem e, işinize çomak sokan insanların olduğunu ve olabileceğini, lakin bunları düşünmemeniz gerektiğini söylüyor. Çünkü sizler çok emek sarf ettiniz. Koç burcu artık düzen değişti. Nasıl değişti? Sizin o kadar emeğinizi artık karşılığını alma vakti geldi. Bu karşılığını alma vakti geldi derken şundan kastediyorum. Zaten işinizi oturtturmuşsunuz ve yorulmuşsunuz. Ama daha da ileriye gitmeniz lazım. Çünkü sizin işinizde, sizin çevrenizde, sizin işinizde aynı işi yapan birkaç kişi sizi artık böyle iğnelemeye çalışabilir. Hiç onlara aldırmamanız lazım. Gayet güzel gittiğinizi söylüyor. Sonunda kazananın sizler olacağını söylüyor arkadaşlar. E, iş yeri sahipleri veya esnaf dostlarım için söylüyorum. E, işlerimiz düzene binecek. Açılan kartlar artık e, denge kartıyla şunu anlıyoruz. Artık vakit geldi. Artık para kazanma vakti. Önümüzdeki haftalarda e, bunları Koç burcu dostlarım yaşayacak arkadaşlar. E, Ve bu şekilde devam ettiğiniz zaman da e, zirvede olacaksınız. Artık siz son rötuşları yapıyorsunuz işinizle ilgili. E, sizden şöyle diyeyim, e, erkek dinleyicilerim için diyorum, bir kadından da bir destek alabilirsiniz. E, alacağınız o destek gerçekten size de e, iyi gelecek arkadaşlar. E, bence değerlendirin. E, yaptığınız işlerin e, karşılığını çok iyi alıyorsunuz ve artık e, aşılması gereken son bir engeliniz kalmış. O engel de içinizdeki ümitsizlik. Onu bir kenara atmanız gerekiyor. Kariyer sahibi dostlarım için, iş yerinde bir statüde bulunan çalışanlar için etrafınızda sizi çekemeyen bir sürü insan var arkadaşlar. Sizler de bunu biliyorsunuz aslında. Siz onlara aldırmayın. Siz zaten zirvedesiniz. Ee, o onu dedi, bu bunu dedi. Kulak asmanıza gerek yok gerçekten. Sizlerin e, konumu gayet güzel ve sizler daha da yükseliyorsunuz. Önümüzdeki haftalarda e, bunların etkisini göreceksiniz. Artık sizlerin e, bulunduğunuz konumdan daha yüksek bir konuma geçme vaktinin geldiğini söyler denge kartıyla ve son bir adımınız kalmış, son bir hamleniz kalmış. E, düşünün, büyük bir proje yaptınız. Son bir adımla projeyi sunacaksınız ve rahatlayacaksınız. Çok para kazanacaksınız gibi düşünebilirsiniz. Yani kariyerinizdeki bir üst noktaya geçmenize çok az vakit kalmış. Etrafınızdaki kötü niyetli insanları boş verin, gitsin. Onlarla uğraşmayın. Sizleri çünkü konumunuz iyi olduğu için Koç burçları sizler işinizde de çok iyisiniz. Ee, elbet bunu çekemeyenler olacaktır. Ee, işinizin daha da e, bir safhada büyük görevlerde görev alacağınızı da görebiliyorum. Mesela size bir yetki verilebilir. Yeni bir yetki. E, mevcut bulunduğunuz durumdan daha üst kademeye geçebilirsiniz. Evet, ilişkiler konusuna bakalım arkadaşlar. İlişkilerde e, bekar Koç burcu dostlarım için söylüyorum. E, biraz daha beklemeniz gerekiyor. E, karşınıza e, birisi çıkacak ama e, sizler biraz e, karamsarlığa kapıldığınızı görüyorum bu kartlarda. Kapılmayın. E, hep böyle devam edecek diye bir durum yok. Umutsuzlukları atıyorsunuz. Çünkü e, geçmişte çok yara aldığınızı görebiliyorum kartlardan. Gerçekten de yorulmuşsunuz. E, geçmişte yaşadığı kötü ilişkilerden dolayı e, çok yorgun ve bitkin olduğunuzu görebiliyorum. Ama bunlar artık yavaş yavaş bunların acısı azalmış. Beklemede kalmanız gerekiyor. Artık e, düzen değişiyor. Yani siz geçmişte geçirdiğiniz o ağır e, ilişki hasarlarını artık yavaş yavaş atlatıyorsunuz. Yeni bir döneme gireceksiniz inşallah. Ve bu yeni bir dönemde önünüze e, Sizin istediğiniz gibi birileri çıkacak. Sadece beklemeniz gerekiyor. İlişkisi olan dostlarım var. Onlar için de e, şunu söylemek istiyorum. Biraz problemli ilişkileriniz var şu anda aranızda. Sıkıntıların olduğunu görüyorum. Bu sıkıntıların e, üçüncü kişiler tarafından olduğunu e, kartlar bize söylüyor. E, lütfen bakın ilişkinizi yıpratmayın. Gerek yok. Hatta ilişkide bir taraf siz de olabilirsiniz. Koç burcu, karşı taraf da olabilir, bilemiyorum. Bir taraf çok artık yenik düşmüş, bitkin durumda. Yani pes de edebilir. Ee, o yüzden birbirinizi kaybetmenizi istemiyorum ben. Çok güzel bir ilişkiniz var. Eğer ki bu çevrenizdeki olumsuz insanları yok edip ilişkinize biraz daha e, önem verirseniz gerçekten bu ilişki kurtarılıp çok da güzel yerlere gelebilir ve ani değişikliklerle yeni başlangıçlara adım atabilirsiniz. E, lütfen ama lütfen e, sevdiğiniz insanla aranızdaki bu ilişkiye sahip çıkın. E, herkesin dediğine kulak asmayın. Onu görüyorum. Çünkü bakın her iki tarafta birisi kraliçe, birisi kral. Kartlar diyor ki bunlar iki tane e, birbirini seven, zeki, mantıklı insanlar. Ama dış etkenlerden gelen şeyler e, her iki tarafı da yaralıyor. Bakın bunlar dış etkenlerden gelen sizin sevginize, ilişkinize zarar veren kişilerin olduğu bir e, tarot kartımız. Kılıç üçlüsü kartı. Ama eğer ki bunları sizler atlatıp kendinizi şöyle bir e, toparlarsanız artık her şey değişecek. Çok güzel yerlere gelebilirsiniz. Belki e, bu evliliğe kadar gidebilir. Yeni bir hayat sizi bekliyor. Bakın değnek kraliçesi yeni başlangıçların e, sembolüdür aslında. E, siz bunları atlatıp toparladıktan sonra muhteşem bir hayat sizi bekleyecek. Aşılması gereken son bir engel kalmış. O engel de ikinizin arasındaki e, kötü niyetli insanları e, bertaraf etmeniz gerekiyor. Ondan sonra her şey çok güzel olacak arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğenirseniz bizleri de çok mutlu edersiniz. Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar.